Merhaba arkadaşlar. Maviş'in Oje kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte portakal rengi simli oje yapımını göstereceğim. Evet, her renk sim olabilir. Ben pembe kullanıyorum. Dökelim. Puş, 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 puş. Evet, bu harika oldu. Bunu atalım. Şimdi sizler için bunu karıştırıyoruz. Durun. Kağıda bunu sürüp sizlere nasıl bir sim oluştuğunu göstereceğim. Şimdi karşınızda pek gözükmüyor. Simli olduğu için pek iyi gösteremiyorum sanırım sizler için. Yakınlaştırayım. Evet. Şimdi o an bu fırçadaki bu saplama yerini portakal rengi ojemize sıkıyoruz. Bu yeterli. Buradan biraz alalım ve kağıda sürelim. Bu tamamdır. İşte harika oldu. Muhteşem bir portakal rengi oje. Evet arkadaşlar, iki dakikamız kaldı. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bay bayın.